Benfica mağlubiyeti sonrası Jose Mourinho ile yollarını ayıran Fenerbahçe, Süper Lig'de Gençlerbirliği deplasmanında üç puan ve moral arayacak. Maça antrenör Zeki Murat Göle önderliğinde çıkacak Sarı Lacivertlilerin muhtemel ilk on bir iyi belli oldu. İşte detaylar. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında yarın deplasmanda Gençlerbirliği ile kozlarını paylaşacak. Eryaman Stadında saat on dokuz sıfır sıfırda oynanacak mücadeleyi hakem Çağdaş Altay yönetecek. Avrupa maçları nedeniyle ilk haftayı bay geçen Sarı Lacivertliler, Lige iki haftada Göztepe deplasmanında aldığı golsüz beraberlikle başlamıştı. Geçen hafta Kocaelispor'u Kadıköy'de üç ila bir mağlup eden Fenerbahçe, bu sezonki ilk galibiyetini almıştı. Göle takımın başında, Şampiyonlar Ligi play-off turunda Benfica'ya bir sıfır yenilerek Avrupa defterini kapatan Sarı Lacivertlilerde, Portekiz ekibi karşısında alınan mağlubiyetin ardından Jose Mourinho ile yollar ayrıldı. Yönetim, kritik Gençlerbirliği deplasmanına takımın başında antrenör Zeki Murat Göle ile çıkma kararı aldı. Fenerbahçe, başkentte kazanarak hem çıkışını sürdürmek hem de milli araya moralli girmek istiyor. beş eksik var, Kanarya'da Gençlerbirliği karşısında beş oyuncu forma giyemeyecek. Sakatlıkları süren Becao, Cenk Tosun ve Mert Hakan'ın yanı sıra Benfica karşılaşmasında sakatlanan Jhon Duran ve Semedo da kadroda yer almayacak. İşte muhtemel on birler: Gençlerbirliği, Gökhan, Hanusek, Goutas, Delison, Pereira, Oğulcan, Zuzek, Abdurrahim, Traore, Göktan, Metehan. Fenerbahçe, Livakovic, Mert, Skriniar, Oosterwolde, Brown, İsmail, Fırd, İrfan Can, Oğuz Aydın, Talisca, En-Nesyri.